Maşallah bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini muhtemel ile birlikte karşınızda arkadaşlar. Bu canlı yayına geçmeden önce hemen de hatırlatmamızı yaparım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Bu derbiyi de yorumlarda yazmanızı unutmayın arkadaşlar. Ee, şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Bundan sonra telefonumdaki canlı yayında, özellikle telefondaki canlı yayında kulaklığımı takıp canlı yayın yapacağım. Yani bunu bilgisini de vereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ise Fenerbahçe Galatasaray derbisinin muhtemel kombinine geçeceğim arkadaşlar. Ama bu arada bu derbi kim kazanır? Ben canlı yayını e, belki son iki dakikasında söyleyeceğim. Belki muhtemelen kapıyı söyledikten sonra söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen de canlı yayıma geçelim arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray derbisini muhtemelen kapıyı. Kalede Livakovic. Defansta Mert, Beko, Oosterwolde ve Çağla. Orta sahada Fiyet, Smari, Szymański, Tadic, En-Nesyri, belki En-Nesyri oynatır, belki oynatmaz. Ve forvette Edin Dzeko. Tabii ki de ben kendim düşüncemi söylüyorum yani. Belki En-Nesyri forvete koyar, Dzeko'yu sağa oynat. Arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen de e, bu canlı yayında çok çok güzel. Hem bu arada demin söylemiştim ya, işte canlı yayının içerisinde başında kim kazanır? Fenerbahçe. Umarım ki Fenerbahçe bu maçı kazanır. Ee, şunu söyleyeyim. Daha henüz derbi yok. Ama yarın derbide video çekebilsem çekeceğim. Yani bakın Arkadaşlar. Hadi bakalım. Fenerbahçe'mi şampiyonluklar diyorum. Bana da iyi tatiller diyorum. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Arkadaşlar. Demet'e gidip de gitmeyeceğim daha belli değil. Yılbaşındayım. Ama o da video çekebilsem büyük bir ihtimalle bir yerlerde interneti bulabilsem yayınlayacağım. Hadi bakalım. Bye bye. Şampiyon Fenerbahçe. Hadi bakalım. Sorusu varsa soru yok. Tamam. O zaman şampiyonluk.